Merhaba dostlar. Şimdi bugünkü programımızda bir balistik yeleğimiz var elimizde. %100 yerli malı. Safari marka. Uluslararası muadilleriyle aynı eşdeğerde ve hatta daha iyi diyebileceğimiz bir yelek. Türk mühendisler tarafından nanoteknolojisi üretilmiş. Diğer balistik yeleklere nazaran biliyorsunuz diğer balistik yeleklerin çoğunda bıçağı ya da delici aletlere karşı çok da savunması olmayan yeleklerdir diyeceğim ama işte bu bizim yerli teknoloji bunu da çözmüş. Artık delici, kesici aletlere karşı da bir koruma sağlandığı söylendi. Şimdi bununla ilgili bir test yapacağız. Elimizde birkaç tane malzememiz var. İşte kesici, delici, karambitler, bıçaklar, baltalar bilmem ne. Bunlarla ilgili bir deneme yapacağız. Bakalım gerçekten bu balistik yelek level 3 seviyesinde normalde 9 mm ve 45'liğe kadar mermiyi tutabilecek özelliğe sahip ama firma yetkilileri bize bunun diğerlerine nazaran daha iyi olduğunu, aynı zamanda delicilik özelliğinde olduğunu, yani delici aletlere karşı da korumalı olduğunu söylediler. Şimdi bununla ilgili bir test yapacağız. Bunu yurt dışına satılma gibi bir fikir söz konusu. Yani biz artık yurt dışına teknoloji satıyoruz arkadaşlar. Yani öyle bir duruma geldik. Bu da çok sevindirici bir şey. Şimdi fazla uzatmayarak önce balistik yeleğimiz dediğim gibi vücudun şeklini alan özel bir malzemeden, dünya üzerinde bunlar işte kevlar, dynamo olarak kullanılıyor. Aynı mantıkla ipliklerin sık dokunmasıyla yapılan iç malzemesi öyle. Biraz sonra atış yaptıktan sonra da kesici, delici aletleri kullandıktan sonra size bununla ilgili iç şeyini de göstereceğim. Bunlar dünyada muadilleriyle aynı, hatta daha iyi diyebileceğimiz statüde. Şimdi bunlarla ilgili, bunlar bir de şunu söyleyeyim, gömlek altı olarak kullanılıyor. Daha kalın, plakalı malzemesi, daha kiloları fazla olan şeyler var. Bunlar normalde gömlek altı size'ına göre işte 900 gramdan 2,5 kiloya kadar değişiyor. Safari'ye bu ürünü yaptığı için teşekkür ediyoruz. Şimdi teste başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce eldivanımı giyeyim. Çünkü sert bir baskı yapacağım. Evet. Önce bir AK kasaturamız var arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir deneme yapacağız. Gördüğünüz üzere kolumda kas olduğu için iyi bir kuvvet kullanacağım. Evet, şimdi deniyorum. Evet. Arkaya herhangi bir şey olmadı. Şimdi bir Japon bıçağımız var. Neydi bunun adı? Tanto. Tanto muydu? Tanto'yla bir deneme yapacağız. Bu da çok delici bir alet. Evet, aynı gücü buna da kullanıyorum.
Tekrar bakalım. Geçmedi. Şimdi daha iyi bir şeyimiz var. Afrika'dan getirdik. Mızrak ucu. Bunu da istiyorsanız çift elle deneyeyim. Evet. Burada biraz sonra işini açacağız. Katmanları göstereceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Evet, şimdi tabii biz artık level'ları farklı yaptık değil mi? Artık en güçlülerine hafife doğru geliyoruz. Bu da bir balta. Bir tarafı delici, bir tarafı kesici, zarar verici. İkisini de deneyelim. Diğer tarafından da abartalım biraz. Arkada herhangi bir şey yok. Tabii bunları denedikten sonra artık normal bıçaklar falan da bir karambitimiz var. Onu da deneyelim. Daha sivri olduğu için yine bir şey yok. Ters taraftan vurmuşuz ama şuradan bir daha vuralım. Evet. Bir de normal bir bıçağımız var. Denedik. Daha şimdilik ne olduğunu bilmiyoruz. Biraz sonra ateşte edeceğiz. Ondan sonra işini açacağız bakalım hangi katmanda nasıl bir zarar var. Gerçi duruma bakılırsa bu tarafı temiz olduğuna göre yani herhangi bir zarar vermemiş. Tabi bunlar da normaldir. Sadece bir basınç, yapılan basınçla alakalı bir zarar görebilirsiniz. Yani ateş etme esnasında merminin yaptığı travma etkisiyle kaburganız kırılabilir. Ya da işte daha sert bir darbeyle yine bir zarar alabilirsiniz ama onun haricinde göründüğü üzere herhangi bir şey yok. Şimdi biraz ara vereceğiz. Yeleği giydireceğiz. Karşıda bir damimiz var. Tolga Bahar'a bu dami için çok teşekkür ediyoruz. Kendisi bize bu denemeyi yapmamız için yolladı. Kendi ürettiği bir malzemedir. Şimdi biraz sonra yeleği ona giydireceğiz ve ateş edeceğiz. En son duruma bakacağız. Durum nedir? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz biraz sonra. Evet arkadaşlar, az önce bıçak ve delici aletlerle bir testimizi yaptık. Safari marka balistik yeleğimize. Şimdi de değişik kalibreyle ateş edeceğiz. 9 mm, 38 Smith Wesson ve 45'lik ve en sonunda 36 kalibre bir av tüfeğiyle atışı yapacağız. Önce kulaklığımızı takalım. Evet, gerekli güvenlik önlemini aldık. Şimdi önce 9 mm ile bir atış yapacağız. Evet. Şimdi 45'likte bir atış yapacağız. Aynı yere atmıyorum. Farklı yer olsun. Evet. Şimdi 38'de bir atış yapacağım tekrar.
Evet. Şimdi de en son 36 kalibreyle bir atış yapacağım. Ve biraz sonra yeleğimizi keseceğiz. Hangi katmanda kalmış ona bakacağız arkadaşlar. Evet. Bunu da kalbinden vurduktan sonra bir de bunu temizleyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar balistik yeleğimizi huzurunuzda keselim ki bir videoyu kapatmadan herhangi bir şaibe olmasın. Şurayı boşaltıyorum. Delici aletlerden, kesici aletlerden arındırıyorum. Evet. Alalım. Sedat'cığım. Şuraya gel. Malzememizi çıkarıyoruz. Yerli malı, Türk'ün malı, herkes onu kullanmalı. Evet, şimdi şu kenardan bir delik delerek evet malzemeyi çıkaracağız. Şimdi evet arkadaşlar şuna bir bakın. Çok başarılı. 9 milimetre gördüğünüz gibi düğme gibi olmuş. Tuzla buz olmuş. Bu 38'lik. Bu da hiçbir şekilde katmana zarar vermemiş. Görüldüğü gibi 45'lik. Ya ben var ya. Ya teşekkür ederim Safari'ye. Çok güzel. Ben o kadar yelek denedim. Ben böyle bir şey görmedim dedikleri şey budur artık herhalde arkadaşlar. Bu da tıpasıyla birlikte. Allah Allah. Siz vallahi bu teknolojide abartmışsınız. Çünkü bir önceki çekimlerinizi ben gördüğüm zaman orada 38'lik öbür tarafa çıkmıştı diye hatırlıyorum ben. Ama şu yeni geliştirdiğiniz teknoloji süper arkadaşlar. Tıpayı saymayın. 4 tane değişik kalibrede çekirdeğimiz var ve hepsi tuzla buz olmuş vaziyette. Vallahi bravo. Şimdi katmanlarına bakalım. Şuradan açalım. Evet, şuradan açalım. Şuradan da açalım. Evet. Evet arkadaşlar. Ya yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Birinci de ya. Birinci de arkadaşlar. Birinci de ya. Birinci de ya. Bravo. Bıçak ama buraya kadar gelmiş deliciler. Evet, şu en son vurduğumuz baltanın şeyiydi. Evet. Burada Polietilen malzemeler üst üste katmanları görüyorsunuz. Bundan sonrasına zaten hiçbir şey geçmemiş. Onu da bir daha deneyelim arkadaşlar. Bravo size Safari. Süpersiniz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Anlatmaya gerek yok dostlar. Hiçbir şey yok. Yani yaklaşık bir 4-5 katman yok. Yani ilk beyaz katmanlarda bıçakla ilgili delici bir şey vardı ama sarı katmana geçtikten sonra artık bıçağın da hiçbir şekilde katmanlara zarar vermediğini gördük. Artık bravo diyorum. Safari teşekkür ediyorum Yunus Bey'e. Bu imkanı bize tanıdığı için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yaptığı ürün için de tekrar teşekkür ediyoruz. Yerli malı, herkes onu kullanmalı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.